Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Evet, 65 günde AYT matematik kitabı var elimde. Ve geldik seninle birlikte kamp değerlendirme gününe. 30. gününe, önemli bir gündeyiz. Anlatacaklarım var sana. 3 bölümden oluşacak. Birinci bölümde önce 30 gün öncesinde geride bıraktıklarımızla ilgili anlatacaklarım var. Hemen arkasından 30. günden sonraki günlerle ilgili anlatacaklarım var. Ve son olarak evet, bugün bir kamp değerlendirme günü. Bugün kampta deneme avcısı günü. Deneme ile ilgili konuşacaklarımız var. Onun netleriyle ilgili konuşacağımız bölümler var. Ve denemeye ulaşmak istiyorsan bir kitap elinde varsa zaten ulaşıyorsun. Ya da videonun açıklama kısmına inebilir. Oradan denemeni PDF olarak da indirebilir. Sen de kullanabilirsin. Şimdi gel bakalım. 30. gün kamp değerlendirme günü. Seninle birlikte uzun soluklu bir yola çıktık. Birinci günüyle başladık 65 günde AYT matematik deyip. Kolay olacağını baştan söyleyeyim. Söylemedim öyle bir şey. Zor olacaktı. Yere gelip düşecektin yere ama tutacaktım kolundan, yine kaldıracaktım. 30. gün tehlikeli bir gün. 30. günde artık bir yorgunluk hissiyatı. Artık okuldu, evdi, dershaneydi, yolculuğuydu, çalışmasıydı, yorgunluğuydu. Her şeyin tap yaptığı noktadasın. Bu saatten sonra geri dönmezsen birlikte sonunu getiririz bu işin. Çünkü gerçekten çok önemli bir noktaya başlayacağız. Ama başlamadan önce en son ben sana bu konuşmayı ne zaman yaptım? 19. günde yaptım, hatırlıyorsun. Kamp değerlendirme günüydü o gün. Ve o kamp değerlendirmesinde çok önemli konulardı. Polinomdu, ikinci dereceden denklemdi, paraboldü, çok değerli konulardı. Peki o günden bugüne ne işledik hocam 30. güne kadar? İki konu bitirdim sadece. 12. sınıf matematiğinde yer alan logaritma ve diziler. Logaritma ve diziler aslında yağ gibi akıp giden konular. Tanımıyla, kavramıyla, ispatıyla bitirdiğimiz ama sonrasında şu an denemelerde yapabiliyorsan da ilerleyen süreçte birçok öğrencinin ah ben hocam dizileri yapıyordum, ben logaritma yapamıyorum denmeye başladığı noktalar. Öncelikle logaritma ve diziler. Bundan sonra işte farklı konular geliyor 30. günden sonra ya. Hiç alakası yok logaritma ve diziyle. Unutuluyor. Unutulmaması için. Özellikle diziler daha çabuk unutuluyor. Çünkü logaritmanın yine üslü sayılarla bir bağlantısı var. O bağlantıyı kurabiliyorsun. Ama dizilerde çok fazla formül var diyorsun ki biz hep ispatıyla yaptık. Lütfen dizilerin ispatlarını tekrar et. Sadece formüllerini demiyorum, dikkat et. İspatlarıyla dizi ve logaritmayı tekrar edersen herkesin o denemelerde tık tık düştüğü noktalar var. Aa diziyi yine kaçırdım. Aa dizi sorusu logaritma sorusunu yine kaçırdım dediği noktalarda sen diyeceksin ki evet ben tekrar ediyorum, hatırlıyorum ve yapabiliyorum. Çünkü logaritma ve dizi hatırlanmadıkça unutulabilecek başlıklar. Tamam. Bu konuda anlaştık.
19. günden 30. güne kadar sadece bu iki konu bitmişti. Biz de şimdi bunun sohbetini ettik. Peki ne var 30. günden sonra? 31. günden ta ki 63. güne kadar matematiğin 3 harfli başlığı geliyor. Tamam, o kadar korkutucu olmasa da başlıklarımız limit, türev, integral, L, T, I. Diyeceksin ki hocam yandık galiba. Ben de hiç öyle düşünmüyorum, tam tersine. Özellikle limit, türev, integral çalıştığında anında karşılığını veren, özellikle ÖSYM'nin bu üç konudan aslında çok zor soru sormadığı konular. Herkesin aksine, herkes korkarken buradan ÖSYM'de tam tersine ya ikinci dereceden polinomdan inanılmaz zor sorular gelebiliyorken limit, türev, integralde soru kalıpları belli. Gelebilecek mevzular belli. İntegralde alanı gelecek, türevde kuralı gelecek, limitte de belirsizlik ya da süreklilik gelecek. Bitti. Gelecek soru tipi belli. Bu bir. Gelecek şeyi biliyoruz. İkincisi, hiçbir konu için diyemem ki ben sana. 10 tane soru gelecek buradan. Ya logaritmadan 1, bilemedin 2. Dizide 1 ya da bilemedin 2. Ama LTI, limit türev integralden minimum 10 soru diyorum ben sana. Her sene aç, her sene minimum 10 sorusu var. Artık netlerin, AYT netlerinin bir anda zirveye doğru gittiğini göreceksin. LTI'yi öğrendikçe. Önce limit sorularını yapmaya başlayacaksın denemelerde. Ardından türevleri yapmaya başlayınca zaten geriye 3 ya da 4 integral sorusu kalacak. 10'la bitirdim miydi? O netler tavana gidecek. O netler minimum 10 net yukarı gidebilir. Çok önemli bir süreçteyiz. Ama çok önemli bir kural var, altını çizeceğim. Vazgeçme. Buraya kadar getirmişsin. Kırılma noktalarından birindesin. 30. gün önemli bir gündür. Artık böyle gerçekten yorgunluğunun had safhaya vardığı. Ya LTI'ye geçmeden eksikleri kapatıp deyip geçmeyi ertelersen eğer geçmeyeceğin noktalardan birindesin. Lütfen erteleme ve günü gününe kampa benimle birlikte devam et diyorum ve geliyorum seninle birlikte 30. gün deneme avcısına. Evet, LTI'nin öneminden bahsettik ama öncesinde bitirmemiz gereken bir deneme avcısı var. Evet, deneme avcısının şöyle sorularına göz gezdirmeni istiyorum. Ardından denemeyi yap. 30 sorumuz var. 19. denemedeki gibi aynı süreyi vereceğiz. Minimum 50 dakika, maksimum 60 dakika. Biz hala süreyle yarışmıyoruz ki AYT sınavı zaten bir süre sınavı değil, bilgi sınavı. Ve buradan güzel netler çıkaracağına inanıyorum güzel arkadaşım. Çünkü artık bilgi birikimi daha fazla. Sadece üstüne logaritma ve dizi koyduk. Sadece üstüne logaritma dizi sorularını da ekleyip o netleri yukarı taşıyacağız. Bu deneme sınavında minimum senden 15 net bekliyorum. 15 net altı hala daha 19. gün sorularında takılıyor musunuz acaba? 19. güne kadar olan bölümü bitiremedi mi? 15 net altında kalan arkadaşlarım. Özellikle bunu vurguluyorum.
15'ten 21 nete kadar olan bölümde logaritma ve dizilerin eksik olmasından kaynaklanıyor olabilir o aralığa sıkışmamız. 21 üstü güzel ama kesinlikle ve kesinlikle 25 üstü istiyorum senden burada. Evet, zor bir şey istediğimin farkındayım. Ama artık önemli bir süreçtesin. Bir daha geri dönüşü olmayan konuya geliyoruz. LTİ'ye geçeceğiz. Ve son kez burayı tekrar etmeni istiyorum. Son kez eksiklerin varsa burayı bitir. 25 soru ve altında kesinlikle geri dönüp tekrar et eksiklerini. Bak demiyorum ki ben 21 net yaptım hocam, tekrar etmeme gerek yok. Eksikler, hatalar değil de işlem hata. Kesinlikle tekrar et. Bir daha buna fırsatımız olmayabilir. O kadar böyle akıcı bir ders serüvenine gireceğiz ki seninle limit, türev, integral. İşte o süreçte geri dönüp bunları tekrar etmek fırsatımız olmayacak. Zaten o konuları limit, türev, integralin içinde kullanmak zorundasın. Eğer kullanamazsan o an karşına geldiğinde zaten o limit sorusu çözülemeyecek. Zaten o türev sorusu çözülemeyecek eğer eksikse gerisi. O zaman bu eksiği çok sağlam bir şekilde kapatıyoruz. Yani bu deneme avcısında minimum kendine 2 gün vermeni istiyorum. Bir gün sadece bu denemeyi çözüyorsun. Ertesi günde varsa eksiklerinin tamamını bitirmeden kampın devamına gelmiyorsun. Ben de o yüzden şu an sen bu videoyu ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama kampa bir gün ara veriyorum. Salı günü video gelmeyecek. Çarşamba günü zaten kampta dinlenme günümüz. Perşembe günü itibariyle Limit 1 videosuyla başlıyoruz güzel arkadaşım. Bu konuda anlaştık mı? Eğer anlaştıysak söylediğim gibi 15 net altını zaten görmüyorum, yok öyle bir şey. 15 net altına düşmüyoruz. 15'te 21 net aralığında logaritma dizileri eksikliğin olabilir diyorum. Ama senden istediğim kesinlikle 25 net ve üzeri. Hocam niye bu yanda bu kadar yükseldik biz deme. Artık buna ihtiyacımız var. 25 ve net üzerinde getirirsek eğer, konuları eksikliğimizi tamamlarsak eğer limit, türev, integrali çok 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 iyi yapacağız. O 10 neti alıp cebimize koyacağız. O 10 netin gelmesi demek, hani şöyle kapı var ya, üniversite kapısı. Ring! Aradan açılacak. O kapı sonuna ardına kadar açılacak. Limit, türev, integrali yaptığın gün bil ki sen bu üniversiteyi kazanacaksın. İstediğin bölümü kazanacaksın. Çok kritik bir süreç. 30. gün belki de bizim kampımızın en önemli günlerinden biri. Evet, kamp değerlendirme günümüz bu kadardır. Sizlerden ricam nedir? Sen denemeyi çözeceksin. Netleri aşağıya yazacaksın. Kaçırdığın soruları da görmek istiyorum. Gerekirse 65 günde AYT Matematik'te tekrar videolarıyla o soru kaçan bölümlerle ilgili ya ekstra soru çözümleri ya ekstra konu tekrarları videoları gelecek. Hatta buradan duyurusunu da yapabilirim. AYT Matematik full tekrar serisi başlıyor. Geçmişe dönük polinomlar tek videoda.
İkinci dereceden denklemler tek videoda, parabol tek videoda, eşitsizlik tek videoda gibi tamamen tek bir konuyu hatırlatıcı full tekrar seri videolarımızda 65 günde AYT matematiği destekler içerisine gelmeye devam edecek. Çünkü tek bir amacımız var. Bu AYT matematik bu kampla ya yapılacak ya yapılacak. Bitirip o üniversitenin kapısından ya girilecek ya girilecek. O üniversitenin kapısından zırank diye girmen dileğiyle bir dahaki kamp değerlendirme gününde 49. günde görüşene kadar. Hoş kal, hoşça kal.